Herkes için Yoga serisine hoş geldiniz. Ben Oya Ulusoy. Bugün bedenimizi ve zihnimizi yenileyecek Yin Yoga dersi yapacağız. Hazırsanız hemen mata gelin ve başlayalım. Yenilenme deyince elbette ki akla kelebek pozu geliyor. Kelebek dönüşümün temsilcisi. Kelebek pozu da aynı şekilde. Bedenimizin yenilenmeye, canlanmaya ihtiyacı olduğu anlarda yapabileceğimiz bir poz. Kelebek pozu için ayak tabanlarımı birbirine doğru iterken bacaklarımı, dizlerimi yanlara doğru açıyorum. Eğer rahatsam burada kalabilirim veya daha fazla esneme hissetmek istiyorsam kollarımla bacaklarıma biraz baskı uygulayabilirim. Eğer çok daha rahatsam ellerimle öne doğru yürüyebilirim. Kendimi kalçamın içerisine bırakıyorum. Böylelikle iç bacaklarımda ve pelvis bölgemde dokularımın açıldığını hissedebiliyorum. Poza kendimi bırakıyorum. Kelebek doğası gereği coşku uyandırıyor. Şu an belki bedeninin ruhen bir coşkuya ihtiyacı vardır. Öyle bir dönemde olabilirsin. Coşku güzel şey, hayatımızda hep var olsun. Kelebek dönüşümün, yeniliğin, canlılığın, coşkunun pozu. Burada bir süre kalacağım. Dönüşmek istediğim konular varsa eğer hayatımda, onlar için birkaç niyette bulunabilirim. En önemlisi de pozun içerisinde nefesimin farkında olmam. Nefes alıp veriyorum. Nefes al, ver. Daha da rahatsan öne doğru uzayabilirsin. Dilersen bacaklarını biraz öne alıp ellerini yumruk yapıp alnını ellerinin üzerine bırakabilirsin. Burada nefes al, ver. Nefes al, ver. Bedeninin esnediğini, açıldığını hisset. Fark et. Burada yapay bir his oluşturmuyoruz. Sahici bir şekilde bedenimiz açılıyor. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Pozun içerisine doğru kendini bırak. Akışkan bir halde. Pozların içerisinde biraz eri.
Pozlara bırakıyorum kendimi. Zihin rahatladığında beden de rahatlıyor. Beden rahatladığında da zihin rahatlıyor. Bunların ikisi birbiriyle eş zamanlıymış. O yüzden bedensel pratikler ve zihinsel pratikler, meditasyon gibi aslında çok bütüncül bir yerden hayatımıza dokunuyor. Yavaşça pozdan çıkacağım. Doğruldum. Bacaklarımı biraz tapping yaparak vurabilirim. Acıyan yerlerini canlandırıp uyarabilirim. Bacağımın dış kısmına da vuruşlar yapabilirim. Bu da bedenimi çok canlandıran bir şey. Gün içerisinde de uygulayabilirsiniz bu vuruşları. Şimdi güvercin pozuna doğru geçiş yapıyorum. Sağ bacağımı öne doğru aldım. Sağ topuğum ve sağ dizimin hizası bedenime göre değişebilir. Aynı hizada tutup öne doğru esnemeyi araştırabilirim veya biraz daha içe doğru alıp yine öne doğru esnemeyi araştırabilirim. Burada sağ bacağımın üzerine değil de sol bacağımın sol kalçamı da öne doğru veriyorum. Böylelikle hem sağ kalçamın içerisinde bir esneme hissedip hem de sol bacağımın üstünde esnemeyi hissedebiliyorum. Rahatsam kendimi yavaşça öne doğru bırakabilirim. Dirseklerimin üzerine gelebilirim. Rahat değilsem pozu yukarıda deneyimleyebilirim. Esnediğim bir noktada olduğumdan emin oluyorum. Ardından dirseklerimin üzerine geldim. Kendimi rahatlatıyorum burada. Yin Yoga'da pozların içerisinde kendimizi bırakıyoruz. Nefes alıp veriyorum. Güvercin belki bilirsiniz barışın temsilcisi aslında. Yani dış dünyayla, iç dünyayla olan barışıklığımızın temsili. O yüzden bu pozlar bizi ruhen çok rahatlatıyor. Ruhen hafifleyebileceğimiz pozlar seçtim bugün. Belki sen de öyle bir dönemden geçiyor olabilirsin. Bedenine bu alanı sun ve onu rahatlatmayı seç. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi bedende rahatlama mevcutsa zihinde de oluyor. Zihinde rahatlama mevcutsa bedende de oluyor. Bu eş zamanlılığı her zaman hatırla ve sıkışık olduğun anlarda bedenini veya zihnini rahatlatabilecek şeyleri tercih et. Burada nefes alıp ver. Kendine iyi bak. Nefes alıp ver.
Kalçanın açıldığını hisset. Amacımız bedeni zorlamak değil, mevcut olan acının ardından rahatlamanın geleceği bilinciyle pozların içine bırakıyoruz kendimizi. Bu bilinç ve farkındalıkla bedenini keşfet. Nefes alıp ver, rahatla. Hayatında olan biten her şeyle barışık olabilir miydin? Biraz da bu soru üzerine düşün bakalım. Nefes alıp ver. Rahatça kendini yükselt ve buradan sol bacağını kaslıyken sol topuğunu sol kalçanın altına yerleştir. Bir oturuşa geldin aslında. Buradan sağ omzumun üzerine sağ topuğuma doğru bakacağım. Ve ardından kendimi hafifçe psoas kasımı burada rahatlatacağım. Gevşemeler, yaylanmalar yapacağım biraz. Evet. Sağa doğru bakıyorum, topuğuma doğru. Belki düz, belki düz kaldın. Belki iyice bıraktın kendini. Sol üst bacağını ve psoas kasının olduğu yerleri bıraktın iyice. Belki yaylandırmak seni daha çok rahatlatıyor. Evet. Şimdi pozdan çıkıyorum ve diğer taraf için gerçekleştiriyorum. Sol bacağını öne doğru al, sağa geriye doğru uzat. Şimdi yine hizası kendine bağlı. Sağ taraf ve sol taraf birbirinden farklı olabilir elbette. Öne doğru uzandım. Sırtım düz, böyle kambur durmuyorum. İleri doğru uzattım sırtımı. Ellerimle yerden destek alıyorum. Sırtım güçlü. Yine sağ üst bacağımı yere doğru bırakıyorum. Sol kalçam rahat. Burada nefes alıp veriyorum güvercin pozunda. Pozun içerisine kendimi bırakıyorum. Nefes alıp ver. Nefes alıp ver. Nefes alıp ver. Nefesinin farkında ol. Acıyan yerlerine doğru belki nefes al. Kasılan yerlerine doğru. Buradaki dokuların açıldığını hisset. Nefes al, ver. Nefes al, ver.
Nefes al, ver. Eğer daha da rahatsan alnını veya kollarında yorulduysa alnını ellerinin üzerine bırakabilirsin. Birkaç nefes de burada kalalım. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Ve yavaşça doğru. Yine aynı şekilde sağ topuğumun üzerine oturdum. Sol bacağım gerideydi. Ve buradan da sol omzumun üzerinden sağ topuğuma doğru bakarken bedenimin sağ kısmını esnetiyorum. Özellikle kalça bölgemde, psoas kasımın olduğu yerde rahatlamayı ve esnemeyi hissediyorum. Belki sabit durdun ve komple bıraktın kendini. Nefes alıp ver. Evet. Yavaşça pozdan çıkıyorum. Hiç acele etmiyorum pozların içerisinden çıkarken. Buradan bir çocuk pozu yapabilirim. Bacaklarım mat genişliğinde de olabilir. Nasıl rahat edeceksen nefes al ver. Şimdi yavaşça Sphinx pozuna doğru gideceğiz. Sphinx pozunda mikrofonum <laughs> bugün çok aşağıya düştü. Ben elime alıyorum ama siz şimdi her iki elinizi de lütfen yere doğru bırakın. Dirseklerinizden destek alıp göğüs kafesinizi yukarıya doğru yükseltin. Omuzlarınıza çökmeyin. Sırt güçlü. Ayak parmak uçlarınız birbirine doğru değiyor olabilir veya serbest bırakabilirsiniz. Kalça genişliğiniz tamamen sizin tercihiniz. Rahat da bırakabilirsiniz. Şimdi kendimi yerden güçlü bir şekilde itiyorum. Kollarım güçlü, omuzlarım güçlü. Pozun içerisinde kaldıkça omuzlarında biraz yanma hissi olabilir. Bu da normal. Buradan çok fazla enerji kanalı geçiyor. Lenf sistemimize de etki ediyoruz aslında yin yogalarla ve bedenimizden toksin atımını kolaylaştırıyoruz. Kendini rahat bir şekilde pozun içerisinde bırak ve tam karşıya, belirli bir noktaya gözlerini yumuşakça bırak. Nefes alıp ver. Yumuşak bir bakış bırakıyorum belirli bir noktaya.
Nefes alıp veriyorum. Sırtım güçlü. Eğer bel bölgem çok sıkışıyorsa karnımın altına bir yükselti alabilirim. Ufak bir minder veya havlu kondurabilirim. Karşıya bakmaya devam ediyorum noktama. Belirli bir noktaya bakmak da bizi sakinleştiriyor. Nefes alıp veriyorum. Nefes alıp veriyorum. Kendimden eminim aynı zamanda. Boynun sıkışmasın lütfen. Göğüs kafesin yüksek ve karşıya bakıyor. Gözlerini kapatmak istiyorsan elbette ki kapatabilirsin. Poza kendini bırak. En önemlisi bu. Nasıl daha rahat hissediyorsan bedenini en iyi sen tanıyabilirsin. Şu an özgürsün. Omuzların yanıyor olabilir. Bunlar tatlı uyarımlar. Biliyorum ki ardından rahatlama gelecek ve dokularım yenilenecek. Bu pozları her gün yapa yapa, belirli aralıklarla yapa yapa bedenimizi daha çok açacağımızı da bilelim. Yani daha doğrusu yogayı hayatımıza katarak bedenimdeki sıkışıklıkları açabilirim. O yüzden yoga çok önemli, pilates çok önemli. Belki yürüyüş yapıyorsun sadece, bu da çok kıymetli. Nefes alıp veriyorum ve yavaşça pozdan çıkabilirim. Öncelikle ellerini, omurlarını yavaş yavaş yere bırakıyorsun. Ellerini üst üste kondurdun ve alnını ellerin üzerine bırak. Dinlen burada. Belki kalçanı sağa sola doğru salla. Yavaşça yükseldim ve bir tane minder alıp devam edelim. Upavistha Konasana yapacağız. Açık bacak öne bükülme. Bacaklarımı sağa ve sola doğru olabildiğince açıyorum. Ayak parmak uçlarım yukarıyı gösterirken diz kapaklarım açık ve yere doğru belki temas ediyor. Sırtım düz ve yüksek. Oturma kemiklerimin üzerinde olduğumdan emin oluyorum.
Ardından minderin üzerine kendimi rahatça bırakıyorum. Belki mindere ihtiyacın olmayabilir. Fakat yin yogalarda biraz destek almak daha yumuşak bir geçiş sağlayabilir. Yin yogada pozların içerisinde eriyoruz aslında. Nasıl daha rahat eriyebilirim pozun içerisinde? Nasıl daha rahat bırakabilirim kendimi pozun içerisine? Evet. Bedeni rahatlatmak demek, hunharca o pozun içerisine bedeni sokmak değil. Evet, bu pozda en uç noktaya gideceğim ve bedenim o zaman rahatlayacak. Beden bunu istemiyor. Beden yumuşakça akabilmek istiyor. Pozun içerisinde derin nefesler alıp veriyorum. Derin nefesler alıp veriyorum. Minderimin üzerine bıraktım. Belki yanağını yaslayabilirsin minderinin üzerine. Ben konuştuğum için kameraya bakacağım. Sen kendini rahat edebileceğin şekilde poza bırak ve gevşe. En önemlisi. Şu an kendine rahat bir alan yaratabilir misin? Nefes alıp veriyorum. Nefes alıp veriyorum. Nefes al. Nefes ver. Parmak uçların öne doğru düşmesin lütfen. Tavanı göstersin. Bırakma kendini. Gevşemek demek bırakmak demek değil. Bilinçli bir şekilde olan her şeyin içerisinde kendimize bir alan yaratabilmek. Gevşeyebilmek. Rahatlık benim hakkım diyebilmek. Kendimiz gibi olabilmek. Rahatlık benim hakkımsa evet, rahatlık benim hakkım diyebilmek. Kendimi bu pozun içerisinde sıcacık ve yumuşacık bırakabilir miyim? Nefes alıp ver. Belki bir tebessüm kondur yüzüne. Nefes alıp ver. Ben yin yogada uzaklara dalıyorum hep. <laughs> Kameraya bakmayı da unutabiliyorum. Nefes alıp ver. Kapat gözlerini. Poza bırak kendini. Bu acının ardından hissettiğin acı bilinçli bir acı. Bu acının ardından güzel bir rahatlamanın geleceğinin bilinciyle bırak kendini poza. Bırak, gevşe, rahatla. Ak pozun içerisine.
Keşfet bedenini. Bedeni eğitiyoruz aslında. Beden gerçek hayatta da acıyla karşılaştığında kendine muhakkak bir konfor alanı, gevşeyebileceği bir yeri öğreniyor. Gerek zihinsel pratiklerle, gerek bedensel pratiklerle aslında bir nevi de bunları deneyimliyoruz. Olan her şeyin içinden kendimiz gibi olabilmeyi deneyimliyoruz. Yoga bu. <laughs> Nefes alıp veriyorum. Yavaşça doğruldum. Biraz sağ bacağına doğru eğilebilirsin buradan. Bir nefescik. Merkeze doğru gel. Sol bacağına doğru gel. Nefes alıp ver. Yavaşça doğrul, merkeze doğru yüksel. Ve eğer sıkışan yerlerin varsa şöyle mıncıklayabilirsin. Mesela diz kapağımın yanında veya bacak arkalarında olabilir. Veya ufak vuruşlar yapabilir, canlandırabilirsin bedenini. Yavaşça kollarından destek alarak, ellerinden destek alarak bacaklarını topla ve merkeze gel. Bu pratiğin ardından 20 dakikalık bir mindfulness meditasyonu uygulayabilirsin. Bu dersi istediğin sıklıkla uygulayabilirsin. Ne zaman ki ruhen veya bedenen rahatlamaya ihtiyacın var, bu dersi pratik edebilirsin. Veya gece uykuya dalmadan önceki anlarda, rahat bir uykuya ihtiyacın olduğu anlarda da yine bu dersi pratik edebilirsin. Bana katıldığın için teşekkür ederim. Namaste.